Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Craftrise skin üyeliği aldığınızda skininizi nasıl yapacaksınız ya da nereden yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi ilk önce şuradan hemencecik bir lan dur. Şuradan hemen bir Google'a girelim. Craftrise yazıyoruz buraya. Ya kardeş. Craftrise yazıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Kayıt ve giriş. İşte benim hesabım bu, giriş yap. Benimkine girdi bakın. Benim skin üyeliğim var. Bakın burada devam ediyor diye. İlk önce bunu almak için ne yapacaksınız onu göstereceğim. Buraya giriyorsunuz. 10 RC yükle diyorsunuz. Devam et. Ondan sonra oradan size ininal kartınıza falan şeyse ininal kartınıza bağlı numaraya kod falan geliyor. Ondan sonra arkadaşlar bura tamam değil mi? Aldınız. Burada devam ediyor yazıyor. İlk başta RC gelmiyor. Sonradan geliyor. Şöyle sayfayı 5-6 kere yenileyin öyle geliyor. Ben ilk başta korkmuştum. Buraya dur ya. Name MC yazıyoruz arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bakın hatta benim skinim de burada çıktı. Şuradan devam et. Şöyle güzel bir skin bulalım ya. Şuna gir. Ondan sonra şuna gir. İşte mesela bu. Tamam mı? Başka şeyler de var arkadaşlar. Bunu indir diyorsunuz. Ondan sonra tümünü göster. Bunu yani klasörde gösterdiğim. Ben bu şekilde atıyorum. Siz nasıl atarsanız. Şimdi artık Google'da bir işimiz kalmadı. Klasörde göster. Mustafa, yani yeni bir klasör açın masaüstünüze. Mustafa'ya attım ben bunu. Ondan sonra geldim. Kozmetik dosya seç. Buradan ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bir saniye. Eve basıyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgisayar. Ondan sonra masaüstü Mustafa. Bakın burada iki tane var. Şu benim kendi kullandığım. Şimdi bunu diyoruz. Ondan sonra oyuna geliyoruz ve F5 atıyoruz. Hemen skinimiz oldu. Yani çok kolay, çok pratik arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Şöyle. Yani çok çok kolay arkadaşlar. Herhangi bir fazla değişik sitelere de girebilirsiniz. Yani Minecraft skin yazalım şuraya. Ondan sonra bakın burada Nova skin var. Nova skin'de falan yapabiliyorsunuz. Bakın burada Kaan Style gibi ünlü isimlerin de skinleri var.
İşte buradan girip indiriyorsunuz arkadaşlar. Download diye. Ondan sonra her şey yine aynı. Atıyorsunuz masa üstüne ya da masa üstündeki bir klasöre. Ben masa üstünden bulamadım. Klasöre attım. Klasöre giriyorsunuz. Orada ismi PNG, MNG bir şeyler yazıyor. Ondan sonra devam et falan. Aynı gösterdiğim gibi yapıyorsunuz ve skininiz böyle oluyor arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.